Biraz önce fiil hizmet konusu var. 2008'e kadar veteriner hekimler alıyordu. Önce çözülmesi gerekiyor. Bakın burada bir şeyi vurgulamak isterim. Emekli veteriner hekim meslektaşlarımızın gerçekten şu anda maaşları çok İnşallah bunların da çözüme kavuşturulur diye bekliyoruz. Yani. Sağlıkta şiddet kapsamına alınmasını istiyoruz. Bugüne kadar bir olumlu şey henüz olmadı. Bu temayla hayvan sağlığına sonuçta daha doğrusu sağlıklı hayvan elde edebilmek için veteriner hekimlerle birlikte bir kolektif bir çalışmanın, yani taraflar dile getiriliyor. Yardımcı hizmet, sağlık hizmeti veren personel, araştırmacılar, yetiştiriciler, hayvan sahipleri bunları bir bütün olarak, bir ekip olarak değerlendiriliyor ve istenilen netice, sonucu alabilmek için de bu ekibe ihtiyacın olduğunu, böyle de bir teşkilata ihtiyaç olduğu dile getiriliyor. Ülkemiz açısından da bizim Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak da güzel bir tema. Her odamız lokal olarak oranın özelliklerini de dikkat alarak hem mesleki çalışma alanları hem mesleki sorunların çözümündeki değerlendirmeler ve başka işte yemek, balo ya da kokteyl, müzik dinletisi falan şeklinde bu etkinliği uygulamaya, icra etmeye çalışıyorlar. Biz de Ankara'da 26'sında Anıtkabir ziyaretiyle başlayacağız. Daha sonra da bir kapalı salonda veteriner hekimliği bahsettiğim gibi bu hayvan sağlığı bir ekip işidir temasını işleyecek sunumlar olacak. Veteriner hekim meslektaşlarımızın ülkemizdeki karşılaştığı çalışma şartları, oradaki zorluklar, bir de ayrıca sağlıkta şiddet konusu var. Onlar dile getirilecek. Sayın Tarım Orman Bakanımızın da iştirak edeceğine dair bakanlıktan bilgi verdiler. Daha güzel yarınlarda inşallah buluşmak üzere diyorum. Sorunları tamamen çözüme kavuşturulmuş, gerek serbest çalışan, gerek kamuda çalışan veteriner hekimlerin özlük hakları, aynı zamanda emekli veteriner hekimlerin sorunları var, özellikle maaş konusunda. Bu sorunların çözüme kavuşturulmuş. Hayvan sağlığının yanı sıra asıl itibariyle insan sağlığına hizmet eden veteriner hekimlerin de sağlık meslek grubunda müteala edilmesini, o haklardan faydalanılmasını, yine gün geçmiyor ki bir meslektaşımız saldırıya, fiili ya da sözlü saldırıya uğramasın. 25 Nisan'da da Yozgat Sorgun'da olacağız. Çünkü 2022 yılında bir meslektaşımız mezbahada maalesef hayatını kaybetti bir saldırı sonucunda. Onun için Sorgun'da olacağız. Yani sağlıkta şiddet kapsamında da veteriner hekimlerin yer almasını Özellikle kamu yönetiminden talep ediyoruz.